Ugur Taki Tattoo'dan yine birlikteyiz. Ne yapıyoruz bilin bakalım. Yapıştırmaya devam ediyoruz. İlk defa dövmenin üstüne dövme yapıştırıyoruz. Bakalım ne olacak mı? Ağlama ya.
Ne ağlaması abi?
<laughs> Şey videoda nezle gibi çekilmem ağlama gibi gözükecek.
<laughs>
Sevinçten ağlıyor.
Ağlıyorum abi. <laughs>
<laughs> Geliyor. Ugur Taki Tattoo'dan yapıştırdık. Evet, kol ince olunca baloncuk yapıyor. <laughs> Evet, kurtardık.
Hani lan öbür dövme?
Oha, harika durdu.
Abi tam saate oturttun ha.
Vallahi ya. Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Öbür arkadaşa da yapıştıralım.
Evet. Hamza bir çekelim gel.
Sıra ben yapıştırayım.
Hamza.
Hamza'yı da çekelim.
Gel abi.
Elini getir.
Bekle. Çek abi.
Hangi kol?
Tam oturdu lan.
Tam oturdu. Kim oturtturdu? Ben.
Uğur abi oturur.
Ugur Taki Tattoo.
Sıra Alperen'e oturtma vakti.
Hamza dediniz?
Hamza ben.
Hamza sen mi? Ha.
Alperen ağlamıyor.
Evet, Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Oha, çok güzel duruyor ya.